Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir video çekeyim dedim. Makinemin amortisörleri bozuldu. Ve bu videoyu da çekme sebebim hani böyle bir sorunla karşılaşanlar olursa hani kolaylıkla işlerini halledebilsin diye. Çünkü servis acayip pahalı. Oralarda geleceğim ama ben bu kadar pahalı olduğunu tahmin etmiyordum açıkçası. Şimdi bakın, görüyor musunuz şunu, amortisörü? Bildiğiniz şeye dönmüş. Yerinden çıkıyor yani. Bitmiş bu. Bunun bu hale geldiğini nasıl anladım? Şimdi internette baktığımda şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki işte üç tane şey yapın. Bir, taşını kontrol edin. Bunun üzerinde bir taş var. Şurada bir taş var. Bir de üstünde bir taş var. İkisini de kontrol ettim. Herhangi bir sorun yok. Gayet sağlamlar, sallanma yok. İkinci olarak dediler ki şu arkasındaki şu kayışları, şunu, şurada motorun kayışı var. Bunu kontrol edin dediler. Onu da kontrol ettim. Onda da herhangi bir şey yok. O da gayet sağlam, gergin. Üçüncü olarak dediler ki büyük ihtimal amortisörler patlamıştır. Yani ömrünü doldurmuştur artık dediler. Bir bakarım ki amortisör şöyle duruyor. Bakın oradan da belki anlamayabilirsiniz. Şu kadar bir payı duruyor. Şöyle. Dedim yani patlak olsa bu böyle durmaz. Yani ben şöyle sönük durur zannediyordum. Ama değil. Sonradan baktığımda amortisör eğer patlak olduğunu daha detaylı araştırayım nasıl anlarım falan diye derken böyle elinizde bir bakın dediler. Tıkır tıkır diye ses ederse, eğer kazanı üstten böyle bastırdığınızda kazan böyle langur lungur oynuyorsa amortisör gitmiş. Bitmiştir. Ne yaptım? Gittim yeni bir amortisör aldım. Ömrünü doldurduğunu nasıl anlıyoruz? Bakın bu sıfırı, bu yenisi. Bakın çeke, çekiyorum, zor geliyor. Bitirirken de zor geliyor. <laughs> Yani bayağı bir şey dolu yani, hani anlayabildiğiniz kadarıyla söyleyeyim. Bu dolu yani yeni sıfırı. Bu da bitmişi. Bu da bitmişi. Langur lungur oynuyor bakın. Sesinden de zaten sesini duyabiliyorsanız bu şekilde. Bu bitmiş. Şimdi bu yenisini aldım. Yenisinde de şöyle bir sorun var. Ee, dediğim gibi hani birebir birini bulamadım. Çünkü bu yirmi yıllık bir makine neredeyse. Samsung'un makinesi. Çok eski bir makine ve baya baya iyi. Bundan çok yani bundan ben çok memnunum. Yıkamasından falan baya memnunum. O yüzden hani bir daha gidip yeni bir şey alıp onlarla uğraşmaya değmez. Amortisörleri aldım ama bakın dikkat ederseniz bu plastik, bu eskisinden söktüğüm plastiği, bu da eskisinden taktığım demiri. Bu sıfır aldığımdaki plastikli geldi ama olmuyor. Şu şekilde olmuyor. Bakın vida Vida, bu çıkan vida içine taktığınızda böyle oynamayacak. Oynamaması gerekiyor çünkü sıkarken eğer oynarsa bu vida böyle, o zaman da aynı şikayetler devam eder. Langur lungur sesler devam eder. Bu oynamayacak. Ne yaptım? Şu içerisindeki plastiği çıkarttım. Eskisindeki demiri aldım. Şu içerisindeki demiri çıkarttım. Buna taktım. Şimdi bakın ne oluyor. Şimdi vidayı buna taktığımda bakın. Hiçbir oynama yok. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Şimdi ne yapacağım? Bunu sırf size gönder göstermek için çıkarmadım. Bunun çıkarılışı kolay ancak eskisindekinin çıkarılışı biraz zor. Bunu bayağı bir zor cebelleştim çünkü yirmi yıldır aynı amortisörle devam etti. Ve mecburen bunu diğerinden sökmek zorundayım ve bayağı bir zor çıkarttım. Şimdi bunu da çıkart, nasıl çıkartılıyor onu göstereyim size. Şuradan şöyle ittiriyorsunuz, bu böyle çıkıyor. Bu zaten sıfır olduğu için bu rahat çıkıyor. Bakın bu çıkartmadığım hali. Şimdi bunu da çıkartacağım. Aynı aldığıma takacağım. Şimdi yapmanız gereken ne? Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim size. yirmi yıldır hani bu makine böyle sürekli devam ettiği için, hiçbir şekilde bu amortisörler değişmediği için şu amortisörleri sökerken yemin ediyorum size illallah ettim. Tam beş saat neredeyse, bakın beş saat. Buna V D kırk sıktım şundan. Hani biliyorsunuz bu bayağı pas sökücü diyorlar ya. Yani tırıvırı ha nasıl söküyor? Bayağı bir bekleyeceksiniz. Öyle sıktım. beş dakikada pıs çözdü falan. Hiç hikaye yani, o yalan. Sıktım, bayağı bir bekledim. En iyisi dedim ben bunu böyle sıkayım, beklesin. Hani biraz işlesin. Ben bunu en iyisi yarına sökerim dedim. Bir gün oldu, bir gün geçti aradan, yine yok yani. Bayağı cebelleştim, yine yok. Ondan sonra inada bindirdim. Ben bunu yapacağım edeceğim dedim. Söktüm ve çıktı. Şükürler olsun sonunda. Şimdi ben de bu arada şunun içerisindeki demiri çıkarayım. Yeni aldığıma takayım. Ondan sonra amortisör takımını size göstereyim. Arkadaşlar belki yorumlarda sorun olur. Ben makine işinden, hani ben tamirci değilim <laughs> öyle söyleyeyim. Sadece yapabildiklerimi yapıyorum. Ki bu çok aman aman bir beyin ameliyatı yapmıyoruz sonuçta. Çok zor olacağını da tahmin etmiyorum. Hani normal bir insan bunu yapabilir diye tahmin ediyorum. Hani bu kadar zor bir şey değil. Gözünüzde bir şey büyütürseniz, ne kadar çok büyütürseniz o kadar yapamazsınız. Onu size söyleyeyim. Hani büyütmeyin gözünüzde bir şey. Şimdi bunu böyle yerine takıyoruz. Bir teknik servis çağırın eğer hiç anlamıyorsanız. Başka yapacak bir şey yok. Yani ben sadece yapılanı gösteriyorum. Size çok zor olmadığını gösteriyorum. Ama siz yine ben bunu yapamam, bana göre bu zor diyorsanız hiç bulaşmayın. Hiç bulaşmayın hem de. Şimdi üst kanadını takacağım. Makine bayağı aşağıya çöktü. Onu biraz şöyle kaldıracağım. Bu da bayağı ağır. Leş yani. Bildiğiniz leş.
Şöyle amortisör biraz yukarı kaldırayım. Şöyle tam şu deliği oturttuğumda. Şimdi burayı takacağız. Ters açı oldu. Şöyle kamerayı şu tarafa alayım. Ters düşmesin. Şuradan şöyle görüyor değil mi kamera? Pistonumuz şurada. Piston düştü. Bir ara çok meşhurdu ya bu şey. Piston gitti, piston düştü. Acaba dedim ters yöne doğru mu sıkıştırıyorum diye. Doğru yöne sıkıştırıyormuşum ama vida bayağı uzunmuş yani. Sıkıştır sıkıştır gelmedi. Yeni yeni görünmeye başladı. En sonunda bir deneme yapacağım ama bozukken çekmedim yani. Yani bozukken şöyle tarif edeyim size, bayağı bir gürültü yapıyordu sallanırken. İşte sıkmaya geçtiğinde bayağı bir ses yapıyordu. Şimdi bu içine bir tane bir şey atacağım, işte öyle deneme amaçlı bir şey yapacağım. Hani bakalım aynı sesi veriyor mu vermiyor mu onu size söylerim. Eğer baktım yine aynı gürültü veriyorsa diyeceğim ki olmadı, ama o sesi kestiyse diyeceğim ki ha işe yaradı, oldu. Şimdi şu pompayı da yerine takalım. Artık burayla işim bitti. Şunun için bu pompayı gevşetmiştim. Şimdi şu pompayı da yerine takalım. Ben böyle tamirat işlerini seviyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim bir şey yaparken yani seveceksin. Zaten bunu sevmezsen yapamazsın yani, mümkün değil. Hani en basiti dahi olsa yapamazsın. Sevmiyorsan mümkün değil.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, servis ücretinden bahsetmeyi unuttum. Onu söyleyeyim. Ve servisi aradığımda benden inanamayacaksınız ama tam yedi yüz elli lira ücret istedi. Bizim mahallede herhangi bir servise sordum. Herhangi bir tamirciye sordum. O da dört yüz elli lira civarı bir ücret söyledi. İnanmayacaksınız ama yani bunu parça dahil seksen liraya hallettim. Yani dediğim gibi elinizden gelebiliyorsa kendiniz yapmaya çalışın. Ama yapamıyorsanız, kendinize güvenemiyorsanız hiç bulaşmayın. Hani üç liralık şeyi halledeyim derken başınıza daha büyük bir masraf çıkartmayın. Videoya şimdi devam edelim.
Ama sevdiğim için bana böyle şeyler kolay geliyor. Hiç zor gelmiyor hiç. Ha bana deyin ki işte matematik sorusu sorun, hayatta yapamam. Asla yapamam yani. Hiç nefret ederim matematikten. Ama böyle şeyleri seviyorum. Acayip seviyorum yani yapmayı. Ha gelin görün ki hayatı öyle mi oldu? Hayır. Hiç alakası olmayan işlerle çalıştım. Hiç hem de hiç sevmediğim işlerle çalıştım. Ama işte ne yapacaksınız? Hayat her şey istediğimiz gibi gitmiyor. Bir de dikkat edin, şu makinenin içerisinde çok keskin köşeler var. Bakın örnek göstereyim. Şunun misal köşeleri. Bildiğiniz iğne gibi yani aşırı derecede keskin. Makinenin içerisinde çok keskin köşeler var. Şunlar gibi, şuralar gibi. Acayip derecede var. Zaten ilk başta hani daldığımda hani hemen bir yapayım dediğimde bayağı oram buram bayağı bir şey ettim yani zedeledim. Öyle söyleyeyim. Biraz cebelleştim yani ilk başta ama şimdi öğrendiğim için makinenin böyle bir şey olduğunu artık o kadar şey yapmıyorum. Dikkatli yapıyorum yani. Makinemizi bitirdik. Amortisörlerimizi taktık. Alt ve üst. Şu da üst taraf. Şu üst taraf. Bu da alt taraf. Yani normalde bir şey fark etmiyor tabi de. Ben takış yönüme göre söyledim. Şimdi bu arka kapağını takacağım yerine. Ondan sonra işlemimiz tamamdır. Test yapacağız. Bakacağız gürültü var mı yok mu, gitti mi gitmedi mi diye. Ondan sonra son bir videoyla kapanışımızı yapıp işe yaradı mı yaramadı mı onu göreceğiz. Şimdi çamaşır makinemizi hallettik. Şimdi çalıştırma sırasına geldi. Şöyle makinemizi takalım. En son sıkmaya bırakmıştım. Şimdi bunu yatak örtüsü diye açalım. Ön yıkama yaptıralım. Sıkmayı da üç yapalım. Sıcaklığı altmış yapalım. Şimdi içine atalım. Öyle deneme amaçlı bu. Bunun da şu körüğünün üstü yırtılmış şurası. Kazan aşağıya düştü ya bu amortisörden dolayı. Üst körük yırtıldı. Üst körüğünü de değiştireceğim zaman her bir video çekerim eğer isterseniz. Şu an bu körükle idare ediyorum. Çünkü şuradan yukarısına zaten su gitmediği için hani şu anlık işimi görüyor. Ama eğer burada yırtık olsaydı mecburen değiştirecektim. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Makinemin de modeli bu. Bayağı eski bir makine dediğim gibi. Ama gayet güzel. Şimdi bunu deterjanını koyayım. Ondan sonra devam edeyim. Şimdi makineme deterjanımı koydum. Şimdi başlatıyoruz. İnşallah istediğim gibi olmuştur. Artık o kadar zahmete değsin. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an suyunu alıyor. İnşallah o sesi yapmaz. Şu an gayet suyunu iyi aldı. Zaten o sesi şey yaparken, şimdi içinde ıslak bir şey çevirirken yapıyor. Kuru bir şey çevirdiğinde yapmıyor. Yani böyle nasıl diyeyim size, boş kazan döndüğünde yapmıyor. İçine ıslak bir şey olduğunda, yani dengesiz bir şekilde sallandığında yapıyor. <laughs> Şu an makinenin sesinden başka hiçbir ses gelmiyor.
Allah'ım sana şükürler olsun, oldu. Yani o eski sesi keşke yapmadan önce de bir çekseydim. Ne demek istediğimi çok iyi anlardınız o zaman. Yani nasıl diyeyim size biliyor musunuz? Bakın şu an kazan misal sabit duruyor değil mi? Orada öyle bir şeydi ki şu kazan resmen yerinden oynuyordu. Langur lungur sallanıyordu. Şu an için hiç öyle bir şey yok. Gayet güzel. Sadece makinenin şu yıkama sesi geliyor. Başka hiçbir ses yok. Şükürler olsun halloldu. Bir de sıkarken de bir çekerim. O zaman da daha iyi anlaşılır ama şu an için benim tamamdır. Yani bu oldu. Çünkü diğer türlü dediğim gibi hani şu halde bile o etkisini görebiliyordum. Hani bayağı sallanıyordu. Şu an yıkarken bile bayağı gürültü yapıyordu. Langur lungur ses yapıyordu. Şu an için o ses tamamen gitti. Bir de sıkma aşamasında bir de yapacağım. Çünkü sıkarken de sallanması çok oluyordu. Bir de onu bir deneyeceğim. Eğer o da tam olursa, yani hiçbir şekilde sıkmada da ki bir şey yapacağını zannetmiyorum. Herhangi bir aksilik olacağını zannetmiyorum. Şu an için tamamdır. İnşallah o zaman da bir sorun olmazsa mükemmel olmuş demektir. Şimdi bir de sıkması için bekleyeceğim. Burada videoyu kapatıyorum. Sıkmaya geçtiğinde tekrardan açacağım. Şu an sıkma işlemine geçtik. Gördüğünüz gibi gayet güzel sıktı. Hiçbir şekilde o sallantı, yürüme yok. Gayet güzel. Bakın şöyle uzaktan da çekeyim. Olduğu yerde duruyor. Hiçbir şekilde yürüme falan yok. Sallantı, bu takur tukur sesler hepsi gitti şu anda. Gayet güzel oldu. Düzeldi. Tam istediğim gibi oldu. Yani makine gerçek eski haline döndü yani, öyle söyleyeyim. Gayet güzel oldu şu anda. Videom bu kadardı. Bir dahakine de dediğim gibi körünü değiştireceğim. Eğer onu da alırsam biraz pahalı dedi bana ama eğer uygun bulursam bir yerden ya da değiştirirsem körünü de eğer isterseniz onu da değişim videosunu çekerim. Bir de diğer evimizdeki çamaşır makinesinde motoru mu ne bozuldu, ya kömürü bitti ya da bir bozukluk oldu bilmiyorum. Onu da bakacağım. Onu da videosunu çekerim. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.